Merhaba arkadaşlar, SolidWorks 2019'la birlikte eğitimimize devam ediyoruz. Tasarımlarınız esnasında arkadaşlar klavyeyi ve mouse'u entegre olarak kullanmanız daha verimli, daha hızlı tasarımlar yapmanıza imkan sağlayacaktır demiştik bu alışkanlığı kazanmak. SolidWorks içerisinde default olarak tanımlanmış birçok kısa yol var. İşte CTRL-N yeni bir dosya açmak, CTRL-S, CTRL-S'den geliyor. Dosyayı kaydetmek gibi birçok default kısa yol tanımlanmış. Biz bu kısa yolları değiştirebiliriz veya kısa yolu olmayan bir komuta yeni bir kısa yol ekleyebiliriz arkadaşlar. Bunun için kişiselleştir kısmına geliyoruz ve üst sekmelerden şöyle biraz genişletelim arkadaşlar sayfayı. Klavye kısmına geldik. Buraya baktığımızda tüm komutları bakın bu şekilde listeliyor arkadaşlar. Kısa yolu olup olmayan bütün hepsini görebiliyoruz. Aynı zamanda burayı filtreleyebiliriz. İşte sadece dosyayla ilgili kısımları göster, sadece görünümle ilgili kısımları göster gibi. Tüm komutlara geri dönelim. Buradan alt kısımlara baktığımızda arkadaşlar klavye kısa yolu olan komutlar, arama kısa yolu olan komutlar, klavye veya arama kısa yolu olan komutları da bu şekilde listeleyebiliriz. Buradan da bir filtreleme yapabilmemiz mümkün veya bir arama yapabiliriz arkadaşlar ismini biliyorsak. Yeni demiş CTRL-N, CTRL New'den geliyor. Bu ne demek? İptal diyelim, kapatalım arkadaşlar. Klavyeden CTRL ve N'ye bastım arkadaşlar. Bana yeni bir çalışma dosyası oluşturabilmem için gerekli sayfayı açmış oldu. Ben buna klavye dışında nereden erişebiliyorum? Dosya yeni diyor biliyorum. Veya direkt şu ikona tıklıyorum veya şuradaki küçük oka tıklayıp yeni diyebiliyorum arkadaşlar. Aynı kısmı açmak için. Veya hiç uğraşmıyorum. Klavyeden CTRL N diyorum. Aynı kısmı açıyorum. Yani klavyeyi kullanıyorum. Bakın bir miktar daha mouse hareket ettirmeden de işlem yapabildiğimi kısa yollarla görmüş oldum. Buradan tekrar kişiselleştir kısmına gelelim arkadaşlar. Ve klavye kısmına tekrar tıklayalım. Bakın burada birçok default olarak atanmış kısa yollarımız var. Burada farklı kaydette yok. Farklı kaydette CTRL B dedim arkadaşlar. CTRL B zaten kullanımda diyor. Yine de bunu kullanmak istiyor musunuz diyor. Değiştirmek istiyor musunuz? Evet dersem buraya CTRL B'yi atar. Tümünü kaydet. CTRL O mesela. Bu da kullanımdaymış. Hayır, bunu kullanmak istemiyorum. Ne kullanayım? Başka şansımı deneyeceğim arkadaşlar. CTRL şuraya gelelim. Şu şekilde ne diyelim arkadaşlar? CTRL T diyelim mesela. Bu kullanımda değilmiş. Direkt olarak atadı. Bunu kaldırmak istiyorsam kısa yolu kaldır dedim. Kısa yolu kaldır dedim arkadaşlar. Veya CTRL S'yi değiştirmek istiyorum. Shift D yaptım mesela bunu. Bakın üzerine onu silmeden yaparsam arkadaşlar Shift D ve CTRL S aynı işlemi yapacak. Eğer burayı silersem tamamen bu kez Shift D yaparsam sadece Shift D'yi oraya atamış olurum. Bu şekilde mevcutları değiştirebilirsiniz, mevcutlara eklenti yapabilirsiniz veya hiç kısa yolu olmayan kısımlara da kısa yol ekleyebilmeniz mümkün.
Bundan sıkıldınız. Default'a, fabrika ayarlarına geri dönmek istiyorum dediniz. Çok kolay. Varsayılanı sıfırla dediğinizde arkadaşlar her şey eski default ayarlarına, ilk günkü ayarlarına dönecektir. Kısa yollarınızı böyle bu şekilde kişiselleştirdiniz. Bunu yazdırabilirsiniz arkadaşlar ve listeyi kopyala şeklinde bir Word dosyasına vesaireye, Excel'e bunları kopyalayabilme imkanınız da bulunmakta. Bu şekilde kendinize özgü kısa yollar oluşturabilirsiniz arkadaşlar veya mevcutları kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Ama benim önerim default ayarları olabildiğince kullanmanız. İşte hiç olmayan kısa yolları da direkt olarak ne yapabilirsiniz? Ekleyebilirsiniz. Çünkü bütün CAD programlarında CTRL-N aynıdır arkadaşlar. CTRL New yeni çalışma sayfası açar. Default'ları o yüzden değiştirmenizi önermem. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız direkt varsayılanı sıfırla kısmından yapabilirsiniz. İptal diyoruz. Bu şekilde klavye ve kısa yolları kullanabileceğiniz bir kişisel ortamı geliştirebilmeniz mümkün SolidWorks içerisinde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.